Hepinize merhaba arkadaşlar, sizinle beraber arkadaşlar Minecraft'ta gelen bir güncelleme bu sefer beta ya bak bu dün gelmişti arkadaşlar. Bu hatırlıyorsunuz dün Glow Squid'leri sizinle beraber incelemiştik, Minecraft'ta gelen Glow Squid'leri. Şimdi arkadaşlar bu gelen update'te ise Dripstone'lar geldi. Şey de gelmiş burada beta'ya. Ama dün çekemedim maalesef dün çünkü APK'sini bulamadım. Bir de telefona inmiyor. O yüzden tabletten ben de çözüm buldum arkadaşlar. Bakın sculk'lar başladı hemen yapmaya. Şimdi arkadaşlar gelelim Dripstone'a arkadaşlar. Bunlar bu arada Minecraft Java'da var ve göstermediğim özellikler varmış arkadaşlar. Glow Squid'in o ink sac'ini böyle yaptığımızda, yani onu böyle işte şey vardı ya ink sac'i, ben size gösterdim hani o yapılıyor bu yapılıyor diye. İşte onu şeylerde denediğimizde hani o şeylerde neydi o? O yazı yaptığımız işte yerlerde denediğimiz zaman da oluyormuş arkadaşlar o şeyi. Hani ismini unuttum işte onun ya. Git bak. İşte o isim yazdığım şeylerin üzerine boyayıp ben de onu koyduğumuzda aydınlanıyormuş. O güzel, onu göstermemişim. Aha! Damla efektini yapmışlar aga. Bak bu güzel. Ama damla efektini şeyini bakıyoruz. Şimdi arkadaşlar. Bir dakika dur. Bu arada bunu koyarken böyle bir vıcık vıcık bir ses geliyor. Bunu koyunca o sesi sevmedim. Mojang. Lütfen bunun sesini değiştirelim yani. Şimdi arkadaşlar bu dripstone'lar ne? Neci bu? Şimdi arkadaşlar bunlar bize hasar veriyor. Yani hasar veriyor. Olumsuz. Bunlar hasar veriyor. Bak. Kıracağım her şey sculk'ları ha. Baba bir de odada. Hep farklı şeyler. Kötü oluyor. Neyse şimdi arkadaşlar. Dripstone'a geçelim. Game mode'e geçeceğim arkadaşlar. Game mode'e geçeceğim. Bu arada tableti sıfırladım çünkü arkadaşlar bir dakika.
Şartları zorluyoruz diyerek geçiştiremezsiniz. Paranız yoksa söyleyin. Milletse seferberlik Hale ilan etti.
0. Şimdi bunu buradan, ay olmadı ki.
65 yaşına gelinin yapılması gereken işi alıp kendisi yaptı. Ve bir takım
Bir dakika. Bir dakika. Bir dakika. Niye olmuyor? Bir dakika. Bir dakika. Niye olmadı? Bir dakika.
Sağlık Bakanlığı'nın attı bir kararı hava tahmini yapar gibi.
Sesi burada çok kötü bir de yeşili sesi var. Ha, Java Edition'daki böyle birleşebiliyorlar arkadaşlar. Kafamıza basıp düşünce ne oluyor? Evet, hasar veriyormuş. Sculk'a geçeceğim ama ilk önce şunu ben bir yapayım. Bakın bir daha kırdığımızda bakın hasar veriyor. Yani ne kadar fazla olursa o kadar hasar veriyor arkadaşlar bu Dripstone Cavers. Siz çok kötü ama Sculk'ların ya.
Turistlerini kendi çalışır. Bizim turistlerimiz kendileri bakmaya çalışır. Öyle söyleyeyim. Bunun için kararlara uymakta
Abi ödüm koptu ya. Allah'ım yarabbim.
Her şeyin başı sağlık.
Ay! Bu şekilde hasar veriyor arkadaşlar.
Bakalım.
Bakın. İşte bunlar bu şekilde arkadaşlar. Ve bunların şu anda dünyaya bir jeneratör yoktu. Ben hiç spawnlandığını bile bilmiyorum bunların. Ama galiba Dripstone Caves'te bunlar olacağı söylenmişti. Ben bakmıştım da Dripstone Caves'te olacakmış bunlar. Arkadaşlar gelelim.
Mahkemeye çıkıyor.
Şimdi gelelim şöyle bir sculk'larımıza arkadaşlar. Sculk sensörlerimiz. Bakın bunlar algılıyor arkadaşlar. Şimdi bunlar her boku algılıyor abi. Şimdi hemen game mode'a geçiyorum ben. Hemen. Ya.
Anlamadım.
2 yıla kadar hapis cezası gerektiren
Tamam. Evet. Bayağı da algılıyor. Bu geldik arkadaşlar sculk sensörü. Sculk sensör gerçekten efsane bir şey. Woo!
içerisinde soyulmuş
Vallahi ben buna bayılıyorum ya. Bu arada arkadaşlar bu güncellemenin linki açıklama kısmında var. İndirebilirsiniz. Gerçekten güzel bir güncelleme bu. Bunun aşağı açıklama kısmında linki var. Açıklama kısmından indirebilirsiniz ücretsiz bir şekilde. Yani APK bir şekilde indirebilirsiniz arkadaşlar. Ben öyle indirdim. Gerçekten çok efsane bir şey. Woohoo! Vallahi şu olayı sevdim ben. Yapıyor böyle. O olay çok güzel. Neyse arkadaşlar. Anlatayım size. Gitsene. Gitsene başımdan. Başımdan git. Bitti.
Anlamak zor değil mi neler olduğunu, ne gelişmeler yaşandığını. Anlamak zor değil mi? Birinci başlık hakaret. Böyle bir şey. Türden hakaretler
Şimdi arkadaşlar sculk sensörü. Dur bu arada bunu odada inceleyeyim ben. Burada çünkü rahat olmuyor. Ben gideyim şöyle bir. Şu koridorda çekeyim arkadaşlar. Sculk'lar şöyle bir blok yani. Şimdi bunların ne işe yaradığını size şimdi hemen şöyle redstone'umuzu alalım. Piston alalım. Bir sistem. Ha dur dur. Yün olayı var mı? Yün olayına bakalım mı? Yün olayı vardı hatırlıyorsanız bu. Yünün üstüne koyunca algılamıyordu. Yün olayı vardı arkadaşlar bu sculk'larda.
Yok bunu niye algılıyor bu? Bunu algılıyor. Bir dakika arkadaşlar video. Arkadaşlar geldi de annem geldi. Beni rahatsız etme dedim ona. Buna bu olay gel bak. Normalde yünde algılamaması lazım, algılıyor arkadaşlar. Bunu düzeltmeleri gerekiyor. Java Edition'da algılamıyor çünkü yünü. Böyle redstone yapıyor, evet. Redstone'a etkisi var. Mesela pistonla ilgili bir şey yapalım. Mesela piston nerede? Şöyle piston. Şöyle mesela piston. Bakın. Ve arkadaşlar şimdi bunları nasıl aktif edeceğimi oraya da geleceğiz. Woohoo! Eğlenceli. Eğlenceli mi? Allah'ım ya. Şeyi merak ettim. Dur bakayım, bunu itebiliyor mu Sculk'u? İtebiliyor mu piston? Ha? Dur bir dakika, videoyu dur. Evet, burada. Şimdi arkadaşlar videoya devam ediyoruz. Evet, piston itebiliyormuş abi. Sculk'u itebiliyormuş, evet. <laughs> Onu bilmiyordum arkadaşlar olayı da. Bu kastı ama oyun. Abi Sculk'u ittirince oyun kastı ya. Neyse şimdi Scolt abi. Scolt abi. Bir dakika arkadaşlar. Scolt abi. Scolt abi iyi misin? Scolt sansür gitti. Scolt abi. Bir dakika arkadaşlar, başka bir dünya açayım, bir orada deneyeyim ya. Arkadaşlar devam ediyoruz videoya. Şimdi. Hoppa. <clears throat> Bakın. Şimdi Sculk sensör düzeldi arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar gelelim. Sculk sensör neleri algılıyor, neleri algılamıyor. Hatırlıyorsanız Java Edition'da yemek yiyince algılıyordu. Bakayım algılıyor mu şimdi? Evet, o olayı yapmamış. Şu an o olay yok. Bir koyun etinde deneyin bakayım.
Evet, o olaya gelmemiş arkadaşlar. Daha çünkü beta olduğu için özellikleri daha eklemezler. Şimdi arkadaşlar bir de hayvanlara vur, onu zaten getirmişler. Ben az önce zaten inek şey oldu ya. Ama vurduğumuzda algılıyor mu? Bakayım bir. Ben keçiyi alayım. Bakayım. Evet. Ve arkadaşlar galiba şey değişmiş. Powder Snow'la bu bir sürümde değişti. Gene de göstermek istiyorum. Powder Snow değişmiş. Ben bilmiyordum bunu da. Ben Minecraft Beta'yı takip etmiyorum. Ben çok Java'yı takip ediyorum ama bakın bu da olmuş bu arada bayağı. Oo. Dur hatta şey olayını yapalım mı? Java'ya o geldi mi bilmiyorum. Onu deneyeyim de. Ateşle acaba sönebiliyor muyuz şeyle o Powder Snow'un içine girdiğimizde? Onu bir denemek lazım aslında. Bakın kalbimiz şey oluyor mu? Evet oluyor. Ama şey olmuyor. Yani o şey sesi yok. Bir de diye bir ses vardı ya bunda. Ses çıkmıyor. Kazanların içine doluyor galiba bu arkadaşlar. Kar. Powder Snow'dan sonra çıkıveriyor. Teyze bir dur. Dur bir dur, çekiyorum, rahatsız etme. Alın sizi. Şimdi arkadaşlar az önce teyzem zabade ettim. Şimdi böyle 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 bakın böyle alabiliyorsunuz kovanın içine. Ve bir dakika, bunu getirmişler olamaz. Bak. Hadi lan kovanın içine. Hangisi algılıyor? Bir tane sculk var. Bir tane sculk var. Bir dakika. Bir dakika, yoksa bunu sculk mu yapmışlar? Tövbe. Bir dakika. Abi inanamıyorum, bunu yeni keşfettim. Sculk yapmışlar bunu.
Ya. Neyse arkadaşlar, videodan sonra bir şey söyleyecektim de Koray amcama, neyse. Şimdi Koray amcam burada biz küsüştük arkadaşlar. Bu olayı nasıl yapmışlar Sculk'ta, bunun tekstürlerde şey oldu, bir bağlantı olmuş. Sculk'la bu güncellemede bir hata var herhalde arkadaşlar. Bunu yanlışlıkla Sculk'un sesi yapmışlar. Ha, o da değişir ama ya. Bak böyle algılama şeye bak, çok küçük yapmışlar. Onu aslında bir büyüttüler, şöyle bir göreyim. Arkadaşlar Sculk'ta şöyle bir şey söyleyeceğim. Sculk blok ama entity. Nasıl entity? Çünkü arkadaşlar bu bir canlı bitki. Yani bitkilere eklenmiş zaten. Bu arkadaşlar Sculk entity, yani canlı bir şey. Zaten bakın ekranlar oynuyor, görüyorsunuz ki. Her hareketimizi algılayıveriyor. Burada buraya koymaları güzel olmuş. Yani gerçekten burada olması güzel olmuş. Keşke Java Edition'da da burada olsa. Yani oraya getirmeleri, oraya getirmeleri hoş olmuş. Bir de arkadaşlar oyundaki keçinin sesi mi değişti diye baktım. Yumurtasında bir hafif tekstürlük değişikliği var arkadaşlar. Hatta bayağı bir gözle görülür bir şekilde tekstür değişikliği var arkadaşlar yumurtasında. Neyse görüşürüz, hoşça kalın. Bay bay. Bay bay arkadaşlar. Bay bay. Neyse arkadaşlar şimdi dur. Öbür kısmı bir dakika, Koray amcam buraya mı geliyor? Neyse arkadaşlar bak. Allah! Allah bismillah. Lan bismillah.
Ben geldim. Ne yapıyorsun lan burada?
<laughs> Ya video çekiyordum, sabotaj ettim. Bir dakika. Arkadaşlar devam ediyoruz.
Ben ölmedim daha.
Görüşürüz, hoşça kalın.
Ben ölmedim daha.
Bay bay. Bay bay arkadaşlar.
Ben ölmedim daha.
Bay bay. <laughs>
Lan çekmeyin.
Bay bay.
Çekmeyin lan.
Bay bay.
Acayip bir tane.